Fx artı bir eşittir iki artı fx verilmiş. F bir on iki ise F yirmi beş nedir? Burada x gördüğümüz yere ilk önce bir yazalım. X gördüğümüz yere bir yazdığımızda f iki eşittir ne olması lazım? iki artı f bir. Sonra bir arttırarak x yerine iki yazalım. O zaman f üç eşittir iki artı f iki ve bunu bu şekilde devam ettirelim. En son yirmi beşi elde edebilmek için x yerine yirmi dört yazalım. O zaman f yirmi beş eşittir iki artı f yirmi dört şeklinde bir değer buluruz. Arada toplama işareti olduğu için bunları taraf tarafa toplarız ve f iki f ikiyi, f üç f üçü, f yirmi dört f yirmi dördü götürür. Sol tarafta f yirmi beş kalır. Sağ tarafta ise birden yirmi dörde kadar yirmi dört tane sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yirmi dört tane sayı ikinin yan yana topla, toplaması durumunda kırk sekiz çıkacak. Artı F bir olacak. F birin değeri zaten on ikiymiş. Bunu toplayacak olursanız o zaman cevabınız altmış çıkacaktır.